sual. Tevekkül, hiçbir şey yapmayıp, sebeplere yapışmayıp sadece Allah'a güvenmek midir? Cevap. Bu konuda İmam-ı Muhammed Gazali Hazretleri Kimya ise adet kitabında buyuruyor ki, Cenabı Hakk'a yaklaşanların geçtiği makamlardan biri de, tevekküldür ve derecesi çok yüksektir. Fakat, tevekkülü öğrenmek güç ve incedir. Yapması ise, daha güçtür. Çünkü bir kimse, hareketlerde, işlerde Allahü Teala'dan başkasının tesir ettiğini düşünse, bu kimsenin tevhidi, noksan olur. Eğer, hiçbir sebep lazım değildir dese, İslamiyet'ten ayrılmış olur. Eğer sebepleri araya koymak lazım değildir derse, akla uymamış olur. Lazımdır derse, sebepleri hazırlayana tevekkül etmiş olur ki, bu da tevhidde noksanlık olur görülüyor ki, tevekkülü, hem akla, hem İslamiyete, hem de tevhide uyacak şekilde anlamak lazımdır. Böyle anlayabilmek için, derin bilgi ister. O halde, herkes anlayamaz. Sual, idrar kaçıran, devamlı yellenme durumu olan, yaşlı, hasta kimseler, abdestli kalabilmek için ne yapmalıdır? Cevap, Önden arkadan çıkarak abdesti bozanlar hastalık sebebiyle çıkar, sızarsa ve abdest almakta şiddetli soğuk, hastalık, ihtiyarlık gibi sebeplerle haraç güçlük olursa, Maliki mezhebi taklit edilebilir çünkü bu hal Maliki mezhebinde abdesti bozmaz. Sual: Abdest aldı mı veya abdesti bozuldu mu yahut abdest alırken bir uzvunu yıkadı mı yıkamadı mı diye şüphe eden bir kimse nasıl hareket etmelidir? Cevap: Abdest aldığını bilip bozduğunda şüphe eden abdestlidir. Abdesti bozulduğunu bilip sonra abdest aldığında şüphe eden abdestsizdir. Bazı uzvunu yıkayıp yıkamadığında şüphe eden vesvese edici değil ise bu uzvu yıkar. Her zaman şüphe ediyor ise yıkamaz. Abdest bitince şüphe ederse yine yıkamaz. Sual sık sakalı olan bir kimse, abdest alırken sadece sakalın üzerine mi yıkması gerekir yoksa sarkan kısmı da yıkamalı mıdır? Cevap, sık sakalın üstünü yıkamak farzdır. Çeneden sarkan sakalı ve sarkan saçı yıkamak farz değildir. Dudağın görünen kısmını yıkamak lazımdır. Sual, bir kadın abdest alırken, başını meş edeceğinde, sarkan saçlarını da meş etmesi gerekir mi? Cevap, Hanefi mezhebinde sarkan saçı değil, başı meş etmek lazımdır. Başı nezdeli olup da, mesih zarar verirse meş etmez. 14 Kasım 2020 Türkiye Gazetesi, bizim sayfa Osman Ünlü.